Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Fatih Terim'in kızı Merve Terim Çetin'den yürek yakan paylaşım. Teknik direktör Fatih Terim ve Fulya Terim'in otuz sekiz yaşındaki büyük kızları Merve Terim Çetin, geçtiğimiz yıl ikinci kez anne olacağını müjdelemiş ve hamile olduğunu duyurduktan kısa bir süre sonra bebeğini kaybettiğini açıklamıştı. Terim aradan geçen bir yılın ardından Instagram hesabından duygusal bir yazı kaleme aldı. Fatih Terim'in büyük kızı Merve Terim Çetin iki bin on bir yılında iş insanı Ahmet Baran Çetin ile evlendi. Yaman adını verdiğini ilk çocuğunu altı buçuk aylık hamileyken erken doğum yaparak dünyaya getiren Merve Terim Çetin, iki bin on dört yılında ilk kez anne olacağının heyecanını yaşadı. İkinci kez bebek sevinci yaşayan Çetin, geçen yıl hamile olduğunu duyurmuş ve Ekim iki bin yirmi birde ise bebeğini kaybettiğini açıklamıştı. Bir yıl önce cinsiyetini öğrendiği bebeğini kaybeden ve büyük bir acı yaşayan Merve Terim Çetin, Instagram hesabından duygusal bir paylaşımda bulundu. Geçen yıl hastaneye kaldırılırken ve ağlarken çekilen karelerini yayınlayan Çetin, paylaşımının altına düştüğü notla herkesi duygulandırdı. İşte Merve Terim Çetin'in duygu dolu o paylaşımı. Geçen sene bugün hayatımın en kötü günlerinden biriydi. Yaşadığım fiziksel acının yanında kalbimde belki de hiç kapanmayacak bir yara açıldı o akşam. Hala tam atlatabilmiş değilim yaşadığım kaybı. Bazen hamile birini gördüğümde, bazen birbirlerine sıkıca sarılan abi kardeş gördüğümde, bazen hastanede yeni anne olmuş birine rastladığımda içim hala çok acıyor. Ama eskisi gibi de hayatı ciddiye almıyorum artık. Hayat kıymetini fark bile etmediğimiz her nefes aslında. Yaşın değil, yaşadıkların öğretiyor sana bu hayatı. Yorula yorula yürüyüp kırıla kırıla büyüyoruz hepimiz. Yazmak da iyi geliyor insana. Haline şükretmek, elindekinin kıymetini bilmek, senden daha da zor hikayeleri olanlarla empati yapabilmek. Satırlar ilaç gibi hep. Biraz vicdan, biraz bahar, biraz yağmur, biraz hayal. Birkaç kitap, çokça umut hepimize iyi gelir. Seni hiç göremesem de, sana hiç kavuşamasam da, hayalin hep gözümün önünde benim melek oğlum. Yukarılarda bir yerlerde bir gün buluşmak üzere. Evet değerli izleyicilerimiz, bu duygusal anları ve kelimeleri sizlerle paylaştık. Yayınımıza katılan tüm izleyicilerimize teşekkür ediyoruz. Kanalımıza abone olursanız memnun oluruz. Videomuzun beğen tuşuna basarsanız memnun oluruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın değerli izleyicilerimiz.